Denizli Milletvekilimiz Sayın Kazım Arslan'ı konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Sayın Arslan buyurun.
Sayın Divan,
Evet, bu Ankara Kurultayı.
Sayın Genel Başkanım, milletvekili arkadaşlarım, il başkanlarım, ilçe başkanlarım, kadın kollarımızın değerli başkanları, gençlik kollarımızın değerli başkanları, belediye başkanlarım, belediye meclisi üyesi arkadaşlarım, cefakar, yıllarca bizlerle birlikte, örgütüyle birlikte, yılmadan, yorulmadan çalışma yapan sevgili Cumhuriyet Halk Partililer, hepinizi öncelikle sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Biraz önce kurultay bildirgemiz okundu. Arkadaşlarımız güzel bir bildirge hazırlamışlar. Kendilerine teşekkür ediyorum. Tabii bu bildirge çerçevesinde buradan çıkan güçle, buradan seçilecek arkadaşlarımla birlikte, parti meclisimizle, milletvekilimizle, il örgütümüzle, ilçe örgütümüzle birlikte bu bildirge çerçevesinde hepimizin çalışması Cumhuriyet Halk Partisi'nin en önce yapılacak Mart iki bin on dokuz seçimlerinde, yerel seçimlerde başarılı olması için hepinizi çalışmaya davet ediyorum. Hepinizi birlikte olmaya davet ediyorum. Değerli arkadaşlarım, ülke iyi yönetilmiyor. Gerçekten haksızlık, hukuksuzluk, adaletsizlik diz boyu.
Kaç kişi konuştu? Şunları da katarak bir çıkarsana bir.
Gericilik almış başını gidiyor.
yirmi miydi bir on dokuz muydu?
Her yerde yolsuzluk, hırsızlık devam edip gidiyor.
on dokuzdu. on sekiz, evet.
Çiftçisinden işçisine, köylüsünden esnafına, sanayicisinden ihracatçısına kadar, esnafımızdan emeklisine, memurumuzdan çalışanlarımıza kadar her alanda emek veren kardeşlerimizin, çalışanlarımızın haklarının korunmadığı, gerçekten çok zor şartlar altında yaşadıklarını hepimiz biliyoruz. İşte Cumhuriyet Halk Partisi böyle bir süreçte kurultayını yaptı. İnşallah bu kurultay sonrası çalışmalarımızla birlikte, arkadaşlarımızla birlikte Türk halkının, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilelebet yaşaması için hep birlikte çalışıp başarıyı birlikte yakalayacağımızı ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni ilelebet yaşayacak, yaşatacak ve iktidar yapacak bir çalışmayı hep birlikte gerçekleştireceğimizi yürekten inanıyorum değerli arkadaşlarım. Değerli arkadaşlar, değerli dostlarım, başarıya ulaşmak için önce inanmak gerekiyor. Eğer inanıyorsanız, örgütünüzü sahip çıkıyorsanız, örgütün içinden geliyorsanız, onlarla birlikte bir birlik oluşturup, güç oluşturup halkın karşısına çıkıyorsanız, onlarla beraber dayanışma içinde çalışmanızı yapıyorsanız, mutlak surette başarıyı elde ediyorsunuz değerli arkadaşlarım. Kazım Arslan olarak otuz Mart iki bin on dört yerel seçimlerinde Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı adayıydım. Bu seçimlerde yüzde kırka yakın oy aldım değerli arkadaşlarım. Yani geçmişte yüzde otuzlarda, yüzde otuz ikilerde olan oyumuzu yüzde kırklara çıkarmış olan bir kardeşiniz, kardeşinizim. Demek ki inanınca, çalışınca, birlik olunca mutlak surette başarıyı yakalamak mümkün arkadaşlar. Onun için hedefimiz buradan çıkacak, parti meclisinden çıkacak kardeşlerimiz, milletvekillerimizle birlikte önümüzdeki yerel seçimlerde yüzde kırk bandında başarı sağlayacak bir hedefi bugünden koymak, ondan sonra da çalışmalarımızı ona göre düzenlemek ve iyi bir çalışmayı gerçekleştirmek zorundayız değerli arkadaşlarım. Değerli dostlar, değerli yol arkadaşlarım. Tabii kadınlarımız bu çalışmalarda çok önemli. Kadın kollarımız çok önemli. Gençlik kollarımız çok önemli. Nüfusumuzun yarısını teşkil eden kadınlarımızı bizler daha ne kadar iyi ulaşabilirsek, ev ev girmek suretiyle onların gönüllerini alabilirsek, kendimizi anlatabilirsek, projelerimizi anlatabilirsek, kesinlikle bu kesimlerden de çok fazlasıyla oy alacağımızı belirtmek istiyorum değerli arkadaşlarım. Değerli dostlar, bugünkü iktidarın kazandığı iki alan var.
Birincisi, kadınlarımız üzerinde çok büyük bir hakimiyet kuruyorlar. Onların oylarını kendilerine alıyorlar. İkincisi de hile yapıyorlar, sahtekarlık yapıyorlar, oy hırsızlığı yapıyorlar değerli arkadaşlarım. Onun için hepimiz en sade partilimizden, delegemizden, ilçe örgütümüzden, il örgütümüze kadar sandıklara sahip çıkmak suretiyle oyumuzu sahip çıkmak ve başarımızı da bu şekilde teşkil ettirmek durumundayız değerli dostlarım. Değerli arkadaşlarım, Güneydoğu'da terör aldı başını gidiyor. O kadar kötü bir noktaya geldi ki Türkiye. Özellikle Suriyelilerin Türkiye'ye gelmesinden sonra Suriyeli göçmenlerin arasında P K K'lılarla birlikte P Y D'lerin geldiğini, IŞİD'çilerin geldiğini ve Türkiye'nin her tarafına yayılarak bugün Türkiye'nin her noktasında tehlike saçtıklarını hepiniz görüyorsunuz ve birçok illerimizde bunu yaşıyor. İşte bu korkudan kurtulmak, bu terör örgütlerinden kurtulmak için bu iktidarın mutlak surette Güneydoğu'da sınır güvenliğini sağlaması ve daha sonra orada yaşayan, o bölgede yaşayan vatandaşlarımızın güvenliğini sağlayarak P K K'nın baskısından onları kurtarması gerekiyor. İşte bunun için çalışmamız gerekiyor. Siyasi iktidarı baskı kurarak, ona yol göstererek, yanlışlarını eleştirerek kesinlikle bu yanlışların düzeltilmesine ihtiyaç var değerli arkadaşlarım. Değerli dostlar, değerli arkadaşlarım, bu iktidar var ya, Türkiye'de ne kadar Cumhuriyet'in kazanımları varsa yok etmeye çalışıyor. Cumhuriyeti dönüştürmeye çalışıyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün bize gösterdiği yoldan Türkiye'yi çıkarak yurtta suluğu, cihanda suluğu bir kenara iterek komşularımızla olan ilişkilerimizi yok ediyor, dünya ile olan barışı bozuyor, ülke içindeki barışı bozuyor arkadaşlar. İşte Cumhuriyet Halk Partisi olarak, Türkiye'nin birleştirici gücü olarak Türkiye'de barışı tesis edecek olan, gerçek anlamda mücadele verecek olan, terörü bitirecek olan tek bir parti vardır. O da Cumhuriyet Halk Partisi'dir değerli arkadaşlarım.
Değerli arkadaşlarım, değerli dostlar, ekonomimiz bozulmuş durumda. Bir iş adamı olarak Türkiye'nin ekonomisinin tüketime ve borçlanmaya dayandırıldığını açıkça belirtmek istiyorum. Eğer bir ülkede üretim yoksa, yatırım yoksa, istihdam yoksa, ihracat artım artmıyorsa kesinlikle o ülkenin gerçek anlamda kalkınmış olması mümkün değildir değerli arkadaşlar.
Sayın Arslan, Sayın Arslan toparlamanızı rica edeceğim.
Bitiriyorum, bitiriyorum Sayın Başkan. O nedenle tüketime değil, üretime dayalı bir modeli Türkiye'de ortaya koymak için Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarına ihtiyaç vardır. İnşallah bunu iki bin on dokuzda elde edeceğimiz yüzde kırk beşlik bir oranla Cumhuriyet Halk Partisi'ni tek başına iktidar edeceğiz değerli arkadaşlarım. Değerli dostlar, basın özgürlüğü yok. Yargı bağımsız değil. Tam bir taraflı yargı var. Artık günümüzde yargıyla infazlar başladı. Geçmişte birçok hayali davalar yaşadık. Birçok aydınımız, gazetecimiz, askerimiz, aydınımız, gerçek anlamda bu iktidara muhalif olan arkadaşlarımız cezaevlerine tıkıldı, hapsedildi, hayatları bitirildi. Birçok da insanlarımızın gelecekleri karartıldı arkadaşlarım. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında yargı bağımsız olacak. Gerçek anlamda hukuk, kanunlar tecelli edecek, adalet tecelli edecek. Hiç kimsenin hakkı ortada kalmayacak. Hiç kimsenin de yaptığı hırsızlıklar, yolsuzluklar da kesinlikle onların yanında kar kalmayacak değerli arkadaşlarım. Değerli dostlar, konuşulacak çok şey var. Ey, oldukça yoruldunuz. Ama basın özgürlüğünün gerçek anlamda yok edildiği bir Türkiye var. Biliyorsunuz Can Dündar kardeşimiz de orada onunla beraber yatan Erdem Gül kardeşimiz var. Onların ne kadar haksızlığa uğradıkları açıkça ortada. Onlarla birlikte otuz iki tane gazeteci arkadaşımız bugün tutuklu. İnşallah Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında basın özgürlüğü sonsuza kadar yaşayacak, olacak. Hiçbir gazetecimiz tutuklu olarak cezaevlerinde olmayacak değerli arkadaşlarım. Değerli dostlar, değerli yol arkadaşlarım. İşimiz zor.
Ama çalışacağız. Ama uğraşacağız. Mücadeleye devam edeceğiz. Oturmak yok. Çalışmaya devam edeceğiz. Yılmak yok. Mücadeleye devam edeceğiz. Zulme karşı geleceğiz. Baskılara karşı koyacağız. Hep birlikte bu başarıyı sizlerle birlikte yaşayacağız. Ben bu inançla yola çıktım. Bu inançla parti meclisine adayım. İnşallah parti meclisine girdiğimde sizlerle birlikte, örgütümle birlikte bu çalışmaları en etkin bir şekilde yapmayı, Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara taşımayı söz veriyorum. Bu inançla, bu sözümle sözlerimi bitiriyorum. Hepinizi tekrar sevgiyle, saygıyla selamlıyorum, kucaklıyorum. Yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi diyorum. Yaşasın Atatürkçüler diyorum. Yaşasın Cumhuriyet Halk Partililer diyorum. Yolunuz açık olsun değerli arkadaşlarım. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim.